Şimdi size çok eski zamanlarda yaşanmış bir hikaye anlatacağız. Sıcak ekvator kuşağında, uçsuz bucaksız okyanusların ortasında ağlayışlarına hiçbir cevap bulamayan bu yeni doğmuş çocuğun adı Hay. Dalgaların Hay'ı uzaklaştırmakta olduğu bu adada yaşayan insanlar, az sonra kendilerini bekleyen büyük felaketten habersizler. Her zamanki gibi yine bitmek üzere olan bir günün sonunu yaşıyorlar. Ve sonunda o an gelir. İnsanlık tarihi boyunca sık sık kendilerini hatırlatan büyük felaketlerden biri daha, bu adadaki hayatın akışını bıçak gibi keser. Bu büyük depremin yerle bir ettiği adada geride kalanlar için acılı ve çileli günler başlamıştır artık. Şimdi keder ve gözyaşının hüküm sürdüğü adadan kısa bir süre önce ayrılan Hay, olanlardan ve olacaklardan habersiz, okyanus dalgalarının kendisini sürüklediği sürprizlerle dolu yeni hayatına gitmektedir. Hay yolculuğunu sürdürürken biz biraz gerilere gidelim ve onun hikayesini buraya kadar anlatalım. Burası adayı yöneten hükümdarın sarayıydı. Hükümdar ada halkına kan kusturan bir zalimdi. Saray ve çevresi zevk ve sefaat içinde yaşarken, halkın çoğunluğu onlar için çalışan köleler yığınıydı adeta. Hükümdar kendi sülalesinden hayatta olan tek erkekti. En büyük derdi bugüne kadar hiç çocuğunun olmamasıydı. Bu yüzden de sülalesindeki erkekleri tahtına ortak olabilirler düşüncesiyle ortadan kaldırmıştı. Hükümdar sülalesinden olanlar doğacak çocuklarının erkek olmaması için dua ederlerdi. Hükümdarın kız kardeşi her ihtimale karşı hamileliğini karnına kuşaklar sararak gizlemeyi başardı. Çocukları erkek olunca genç anne ve kocası çok telaşlandılar. Hay adını verdikleri çocuğu nasıl koruyacaklarını düşünmeye başladılar.
Hükümdar her yerde bulunan casusları sayesinde çocuktan haber almakta gecikmedi. Hırsından deliye dönmüştü. Hay'ın başını istedi adamlarından. Bereket her yerde kötülerin yanında birkaç da iyi insan bulunuyordu her zaman. İşte bunlardan biri haberi acele Hay'ın annesine yetiştirdi.
Allah'ım yardım et. Yardım et. Ne yapmalıyım şimdi? Hiçbir şey düşünemiyorum. Onların eline bırakma yavrumu. Allah'ım yol göster. Allah'ım yavrumu göz göre göre bu cellatların eline teslim edemem. Onu sana bırakıyorum. Hazreti Musa'yı koruyan yüce kudretinin sonsuzluğuna inanıyorum. Yavrumu da koru Rabbim.
O gün Medcezir olayında okyanusun en fazla yükseldiği andı. Çekilmekte olan denizin dalgaları Hay'ı annesinden çok çabuk uzaklaştırdılar. Yakalanan anne doğruyu söylese de hükümdar inanmıyordu bir türlü. Çocuğun saklandığı yeri söyletmek için her yolu denemeye kararlıydı. İşte ne olduysa o anda oldu.
Hay, uçsuz bucaksız okyanusun ortasında bütün yakınlarını kaybetmiş, yapayalnız bir çocuktu artık. Uygun rüzgarın büyüttüğü dalgalarda hızla yol alıyordu. Ona yardım eden sadece rüzgar ve dalgalar değildi. Zaman zaman onun yolculuğunun çabuk bitmesini isteyen başka yardımcılar da çıkıyordu. Hay, sonunda insanların hiç uğramadığı küçük bir adanın kıyılarına ulaştı. Ekvator kuşağında her gün bir kere kabarıp çekilen deniz, bu sefer de Hay'ı adada bırakıp çekilmeye başlamıştı.